Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evime, mutfağıma, kanalıma. Gelin beraber e, omaç yapalım. Pısık omacı diyorlar. Ekmek e, köftesi diyorlar. Beraber omaç yapalım. Burada yeşil soğanım var, yeşil sarımsağım var. Bir baş kırmızı şey kuru soğanım var. Yeşil biberim var, kapya biberim var bir tane. Burada bir çay bardağına yakın zeytinyağım var. Yarım çay bardağı da normal sıvı yağım var. Burada maydanozum var, domatesim var. Bir, bir kaşık da salçam var sevgili arkadaşlar. Burada da kuru ekmeğim var. Burada peynirim var. Toz biberim var, pul biberim var, tuzum var sevgili arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah diyelim. Yapmaya başlayalım. Bunu yazın daha çok yaparız sevgili arkadaşlar. İsteyen nane de koyabilir sevgili arkadaşlar. Benim çocuklar yemediği için acı biber, nane. Bunu somunla da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada da üç tane yufkam var sevgili arkadaşlar. Tabii ki kendinize göre bunu az da yapabilirsiniz. Daha arttırabilirsiniz. Malzemeleri arttırırsınız.
Sizler ne yapıyor? Nasılsınız sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Bizleri soracak olsa elhamdülillah. Üç ayların orucunu tutanı Rabbim kabul etsin. Birbirimizi dualarına katalım birbirimizi sevgili arkadaşlar. Abonelerim gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Allah hepinizden razı olsun. Abone tamamen ücretsizdir. Beğeni, yorumlarınız, olumlu olumsuz benim için değerlidir sevgili arkadaşlar. Yağımızı da dökelim sevgili arkadaşlar. Sıvı yağımızı biraz dökelim ama kontrollü dökelim. Şimdi bunları hepsini yoğuracağım sevgili arkadaşlar. Omacımı iyice yoğurdum sevgili arkadaşlar. Şimdi peynir, istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Ben kutudaki peynir, diğer peynirleri çocuklarım yemiyor sevgili arkadaşlar. Peynirsiz de yapabilirsiniz. Tuzunu kontrollü atın sevgili arkadaşlar. Salçanın tuzu oluyor, ekmeğin tuzu, baharatların tuzu. Benim yağım yeterli geldi sevgili arkadaşlar. Sade sıvı yağla da yapabilirsiniz. Sade zeytinyağla da yapabilirsiniz.
Bunun rengi kırmızı olmaz sevgili arkadaşlar. Böyle biraz açık olur rengi. Böyle köfte şekli sıkacağız sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, omacımızı böyle köfte gibi sıktık. Şimdi servis zamanıdır. Böyle sunumumu yaptım sevgili arkadaşlar. Yapıp denemek isteyenler ellerine sağlık. Afiyet şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.